Bu hafta bir yatırımcının ihtiyaç duyabileceği hemen hemen her şeyi sağlamaya çalışan ve her yatırımcının mutlaka kullanması gerektiğine inandığım bir platform olan Investing'in bize sunduklarını basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çoğu kişi için Investing sadece bir ekonomi haber sitesi. Eğer yatırım yapmayan biriyseniz bu şekilde bilmenizde elbette bir zarar yok. Ama eğer yatırım yapıyor ya da yapacaksanız Investing'in size sunduğu imkanları bilmelisiniz. Bu videoda Investing üzerinde hisse taraması yapıp portföy oluşturup takip edeceğiz ve alım satım bölgeleri için alarmlar kuracağız. Ayrıca cep telefonlarımızda da Investing'i nasıl efektif bir şekilde kullanabileceğimize değineceğiz. Ekonomik takvim ile başlayalım. İyi seyirler dilerim. Ekonomik takvim önemli. Çünkü ekonomiye yön veren verileri takip etmemize olanak sağlar. En basiti bakın, en son Merkez Bankası faiz kararından sonra gördüğünüz gibi dolar T L paritesinde düşüş yaşandı. Merkez Bankası'nın faiz kararını ne zaman açıklayacağı ve piyasa beklentisinin ne olduğu karardan çok önce belliydi. İşte merkez bankalarının faiz kararları gibi önemli verilerin ne zaman açıklanacağını ve piyasa beklentisinin ne olduğunu bize ekonomik takvim söyler. Ekonomik takvimi bilmeden işlem yapmak, yere bakarak el yordamıyla yolunuzu bulmak gibi bir şey. Halbuki başınızı kaldırsanız ileride mumlar yolu aydınlatıyor. O yüzden her hafta en azından birkaç dakikanızı ayırarak haftalık takvime göz atmanızda büyük yarar var. Ekonomik takvimi ekonomi analizi nasıl yapılır isimli videomda da daha önce anlatmıştım. Bu hafta sadece filtreler özelliğine değinerek kısaca tekrar edeceğiz. Investing'de üst bölümde ekonomik takvimi görebilirsiniz. Tıkladığımızda bize içinde bulunduğumuz günün ekonomik takvimini açar. Ekonomik takvime girdiğimizde sol tarafta verinin açıklanacağı ya da açıklandığı saati yazar. Daha sonra o verinin hangi ülke ile ilgili olduğu ve verinin öneminin ne olduğunu buralardan görebilirsiniz. Verinin ismi ise şu kısımda yazar. Veriyle ilgili beklentinin ne olduğunu şu kısımdan görebilirsiniz. Ayrıca bir önceki açıklanan rakam burada yazar ve şu an veri eğer açıklandıysa açıklanan rakamı da buradan görebilirsiniz. Burada şu yıldızlar önemli. Eğer profesyonel bir yatırımcı değilseniz benim size önerim bir yıldızlı verileri es geçmeniz. İki yıldızlı verileri de es geçebilirsiniz ama üç yıldızlı verileri kesinlikle dikkate almanız gerekir. Tabi burada şu an neredeyse bütün ülkelere ait bütün önem derecelerindeki veriler paylaşılıyor. Bunu siz filtreler kısmından değiştirebilirsiniz. Mesela bu videoda A B D, Almanya, Euro bölgesiyle beraber Birleşik Krallık ve Türkiye'nin verilerini içeren bir ekonomik takvim oluşturalım. O yüzden diğer ülkelerin tiklerini kaldırıyorum. Sayfayı biraz daha aşağı indirerek bakın şuradan önem derecelerini seçebiliriz. Ben sadece üç yıldızlı verileri görmek istediğim için üç yıldızlı verilere tik atıyorum. Eğer ilgilendiğiniz özel bir alan varsa enflasyon, merkez bankaları kararları gibi o alanlara da tik atabilirsiniz. Şimdi elimizde ilgilendiğimiz ülkeleri içeren üç yıldızlı verilerin listeleneceği bir ekonomik takvim oluştu. Filtreleri uygulamak için şu alttaki uygula tuşuna basıyorum.
Ben bu videoyu hafta sonu çektiğim için zaten bu hafta yayınlanan bütün veriler açıklanmış. Bakın burada açıklanan rakamların hepsini görebilirsiniz. Ben ama tabii ki geçmiş haftayı değil, önümüzdeki haftaya bakmak istiyorum. O yüzden üst kısımdan gelecek haftayı seçiyorum. Bakın gelecek hafta Türkiye'yi ilgilendiren üç yıldızlı bir veri yok. Ama Amerika, Euro bölgesi, Almanya ve İngiltere'de üç yıldızlı veriler mevcut. Mesela on üç Ocak iki bin yirmi bir'de çarşamba günü altı buçukta akşam Amerika ile ilgili üç yıldızlı bir veri var. Ham petrol stokları. Bir önceki açıklanan rakam sekiz milyon civarındaymış eksi. Şu andaki beklenti de eksi iki nokta yüz otuz üç milyon civarıymış. Şimdi altı buçukta açıklanacak bu ham petrol stokları verisi beklentinin altında mı kalıyor yoksa üstünde mi kalıyor ya da beklentiye uygun mu gerçekleşmiş, bu önemli. Çünkü muhakkak bu veri petrol fiyatlarını ve dolayısıyla ekonomiyle ilgili diğer enstrümanları da etkileyecektir. Eğer bir petrol yatırımcısıysanız bu veriye bakmamanız düşünülemez. Dediğim gibi ekonomik takvimi bu şekilde filtreleyerek üç yıldızlı verilere pratik bir şekilde ulaşabilirsiniz. En azından her hafta bu şekilde ekonomik takvime göz atmanız, elinizdeki yatırım ürünleriyle ilgili önemli bir verinin açıklanıp açıklanmayacağını kontrol etmeniz yatırımlarınızın güvenliği açısından önemli. Investing ayrıca bize temel analiz noktasında da yardımcı olur. İncelemek istediğimiz hisse senedinin sayfasına girelim. Mesela geçen haftalarda Ereğli'yi incelemiştik. Yine Ereğli üzerinden devam edelim. İncelemek istediğimiz hisse senedinin sayfasına girdiğimizde şu finansallar kısmından şirketin finansal yapısı hakkında pek çok bilgiye ulaşabiliriz. Finansal özet kısmında şirketin üç aylık ya da yıllık verilerini görüntüleyebiliriz. Bilanço kısmında da şirketin bilanço özetini yine üç aylık ya da yıllık periyotta görüntüleyebiliriz. Oranlar kısmından ise açıklamalar kısmında linkini bulabileceğiniz hisse senedi analizi nasıl yapılır videosunda anlattığım şirket için önemli oranların ne olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Bakın mesela fiyat gelir oranı, fiyat defter değeri oranı gibi oranları buradan pratik bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca şirketin büyümesini gösteren en önemli oranlardan biri olan beş yıllık hisse başına kar büyümesine de yine buradan ulaşabilirsiniz. Peki ben tek tek hisse senetlerine bakarak bu oranları kıyaslamakla uğraşmak istemiyorum. Borsa İstanbul'da beş yüze yakın şirket var. Hangi şirketi incelemem gerektiğini nasıl anlayabilirim diyorsanız bu konuda da Investing size yardımcı oluyor. Üst bölümden şu araçlar kısmına gelerek hisse görüntüleyiciyi seçiyoruz. Bakın bize dört yüz yirmi yedi tane şirket sundu. Şimdi şirketi hangi kriterlere göre değerlendirmek istiyorsak bu alandan seçmemiz gerekiyor. Örneğin hisse senedinin ucuz olmasını istiyoruz. Oranlar kısmına gelip fiyat gelir oranını ve fiyat defter değeri oranını seçiyorum. Diyelim fiyat gelir oranı on beşten fazla olan şirketleri görmek istemiyorum ben. Fiyat defter değeri oranı da en fazla üç olsun. Gördüğünüz gibi dört yüz yirmi yedi şirket içerisinden bu kriterlere uyan seksen dört tane şirket bize sundu. Diyelim hem ucuz hem de büyümesi iyi olan bir hisse senedi arıyorum. O zaman buradan beş yıllık hisse başına kar büyümesini de seçebilirim. O da en az otuz olsun diyelim. Bakın liste iyice daraldı ve yirmi yediye kadar düştü.
Bu şekilde pratik olarak doğru hisse taramaları gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu oranların nasıl kullanılacağını bilmiyorsanız linkini bıraktığım videomu mutlaka inceleyin. Şimdi geldik benim Investing'de en çok kullandığım özelliğe, portföy yönetimi. Üst bölümden portföyü seçerek bu kısma ulaşabilirsiniz. Benim zaten burada hali hazırda oluşturduğum portföyleri görebilirsiniz. Şimdi sizlerle de hızlıca yeni bir portföy oluşturalım. Şuradaki artıdan yeni bir portföy oluştura tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bize iki alternatif sunuyor. Bu oluşturacağımız şey takip listesi mi yoksa varlıklarınız mı? Takip listesi takip etmek istediğiniz yatırım araçlarını tek bir yerden basit bir şekilde görüntülemenize imkan sunuyor. Varlıklarım ise portföyünüzü, yani elinizde bulunan varlıkların, yatırım araçlarının kar zarar durumlarını yine tek bir platformdan görüntülemenize imkan sunuyor. Ben oluşturduğum takip listelerini Investing'in web sitesine girerek bakmıyorum. Birazdan anlatacağım Investing'in mobil uygulaması üzerinden pratik bir şekilde listeleri görüntüleyebiliyorum. Bu bana günlük hayatta büyük pratiklik kazandırıyor. Şimdi hızlıca hemen bir tane takip listesi oluşturalım. İsmi de YouTube olsun. Oluştura tıkladığımızda ilk takip listemiz oluşmuş oluyor. Adı da YouTube. Diyelim bu takip listesini borsa için hazırlamış olalım. Şu sembol ekle kısmından ekleyeceğimiz şeyleri bulabilirsiniz. Hemen BIST yüzü ekleyelim. Bankacılık endeksinde takip listemize ekleyelim. Borsa oynuyorsak mutlaka Amerikan borsalarına da bakmakta yarar var. Bir de S and P beş yüzü ekleyelim. Bir de görüntülemek istediğimiz birkaç hisse senedi koyalım. Mesela Garanti Bankası ekleyelim. Petkim ekleyelim. Şimdilik bu takip listesi dursun. Investing'in mobil platformunu anlatırken geri döneceğiz. Bir de varlıklar kısmına bakalım. Bunun da ismi varlıklar olsun. Buraya da yatırım yaptığımız ürünleri ekliyoruz. Diyelim bin adet dolarımız olsun. Aldığımız tarihi ekleyelim. Aldığımız tarih on Aralık olsun. bin dolarımız var demiştik. Bu dolarları altı T L'den aldığımızı düşünelim. E, kaldıraç uygulamadık. Diyelim ki komisyonda ödemedik. Bu şekilde pozisyonumuzu ilk ekliyoruz. Bakın pozisyonumuz eklendi. Eğer biz altı T L'den bin adet dolar almış olsaydık şu anda bu doların piyasa değeri yedi bin üç yüz yetmiş altı lira civarındaydı. Açık kar zarar durumumuzu da buradan görebilirsiniz. Yüzde olarak karımız da şu kadar olacaktı. Ben bu videoyu çektiğim gün ise günlük karımız altmış bir T L ve yüzdelik karımız da yüzde sıfır nokta seksen üç demekti. Birkaç tane daha ürün ekleyelim. Diyelim bin lotta Garanti Bankası alalım. Yine bunun da alış tarihimizi on Aralık seçelim. Miktarı bin lot demiştik. Fiyatı da yedi liradan aldığımızı düşünelim ve komisyonda ödemediğimizi düşünelim. Siz tabi ödediğiniz komisyonları buraya yazmalısınız. Hadi on gram da altın eklediğimizi düşünelim.
on gram altın demiştik. Tarihi yine on Aralık olsun. Fiyatı üç yüz liradan aldığımızı varsayalım. Kaldıraç kullanmadığımızı düşünelim. Siz eğer kaldıraç kullanıyorsanız buradan kullandığınız kaldıracı seçmeniz gerekiyor. Yine ödediğiniz komisyonu da buraya yazmalısınız. Elinizde olan bütün yatırım araçlarını bu şekilde eklemeniz mümkün. Bu sayede tüm yatırımlarınızın durumlarına tek bir yerden pratik bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Mesela bu portföyün tümünün şu an piyasa değeri yirmi iki bin beş yüz lira civarındaymış. Buradan portföyün genelinin kar zarar durumuna, yüzdelik değişimine ve günlük kar zarar durumuyla beraber günlük yüzdelik değişimine ulaşabilirsiniz. Ayrıca alt başlıklarda o ürünlerin günlük kar zarar durumlarını, net kar zarar durumlarını ve net kar zarar durumlarının T L cinsinden değerini öğrenebilirsiniz. Eğer dolar cinsinden bir portföyünüz varsa buradan doları da seçebilirsiniz. Bu özellik mobil uygulaması ile de birleşince gerçekten yatırımcıya büyük pratiklik ve konfor sağlıyor. Mobil platforma geçmeden önce kısaca yine çok faydalı olan bir özelliği daha anlatmak istiyorum. Alarmlar. Bir tane teknik analiz grafiği açalım. Mesela petrol. Petrolde bu bölge benim için ilk kar alma bölgesi. Bu bölge neresi? elli sekiz elli dokuz dolar civarları. Şuradan alarm oluşturu seçiyorum. Buradan da elli sekiz doları seçiyorum ve üzerine çıkarsayı işaretliyorum. Neden? Çünkü ben fiyat elli sekiz doların üzerine çıktığında alarm almak, bildiri almak istiyorum. Buradan bu bildirimleri nasıl alacağımı tikleyebilirim. E-postada bildirim almak istiyorsam buraya da tik atmam gerekiyor. Oluştur dediğimde petrol elli sekiz doların üzerine çıktığında bana anlık olarak mobil uygulama üzerinden bildirim gönderecek. Alarmları düzenle kısmından da daha önce kurduğumuz alarmları kaldırabilir ya da değerlerini değiştirebiliriz. Bu kadar basit. Bu sadece petrol için değil, altın, dolar, hisse senedi. Hangi yatırım aracıyla ilgileniyorsanız, hangi bölgelerden alım, hangi bölgelerden satım yapmayı planlıyorsanız o bölgelere alarmlar kurabilirsiniz. Şimdi mobil uygulamaya da bir göz atalım. Uygulamanın içerisine girdiğimizde bizi endeksler karşılıyor. Alt taraftan haberlere tıkladığımızda Investing'in derlediği güncel haber, analiz ve yorumlara ulaşabiliyoruz. Takvim kısmından da videonun başlarında anlattığım ekonomik takvimi görüntüleyebiliyoruz. Takip listelerinden de daha önce oluşturduğumuz takip listelerine ulaşmamız mümkün. Bakın şu en altta gördüğümüz YouTube ve varlıklar kısmı biraz önce internet sitesinden hazırladığımız takip listesi ve portföyümüz. Hisse tarama gibi pek çok özellik de sağ alt köşedeki daha kısmında mevcut. Android telefonlarda widget desteği var diye biliyorum. iPhone'larda da ana ekranı sola kaydırarak şu şekilde Investing'e ulaşabilirsiniz. Buradan takip ettiğiniz tüm araçların fiyat değişimlerine pratik bir şekilde ulaşmanız mümkün. Bakın YouTube takip listesini biz bu videoda oluşturmuştuk ve telefonumdan pratik bir şekilde hemen günlük değişimleriyle beraber bu takip ettiğim araçların fiyatlarına ulaşabiliyorum. Herhangi bir yatırım aracının üzerine tıkladığımda uygulamayı açıyor. Oradan da takip listeleri kısmından varlıklarıma ulaşabiliyorum. Şu şekilde hemen ulaşayım. Buradan varlıklarımı seçiyorum.
Bakın en son varlıklarımı dolar üzerinde bıraktığımız için bize dolar bazındaki piyasa değerini, dolar bazındaki kar zarar durumlarımızı gösteriyor. Mesela günlük olarak gram altın yüzde iki civarında zarar etmiş. Bu da on beş nokta doksan dolara denk geliyor elimizde on gram altın olduğunda. Bu şekilde daha önce de dediğim gibi portföyünüzün kar zarar durumlarını daha basit bir şekilde görüntülemenizi Investing'in mobil uygulaması mümkün kılıyor. Bu videoda Investing'in bize sağladığı imkanlara değinmeye çalıştım. Teknik analiz araçlarını ise bir başka videoda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Investing benim sıklıkla kullandığım bir platform. İşlemlerime hız ve pratiklik kazandırıyor. Umarım sizin de aynı şekilde işinize yarar. Videoların devamı adına destek olmak için videoyu beğenip yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmanız da eğitim ve piyasa analiz videolarını kaçırmamanız açısından önemli. Herkese mutlu bir hafta, güzel bir sene diliyorum. Görüşmek üzere.